Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle arazi ölçü birimlerini tekrar ederek devam edeceğiz. Alan ölçü birimlerini yapmıştık zaten. Kilometre kareyi metrekareye çevirdik. Metrekareyi santimetre kareye çevirdik. Burada orada gördüğümüz yedi tane birimi birbirine çevirmeyi görmüştük. Şimdi alan ölçü birimlerinden arazi ölçü birimlerine geçeceğiz. Yani biz alan ölçü birimlerini e, arazi ölçü birimlerine de çevirebiliyoruz ya da arazi ölçü birimlerini alan ölçü birimlerine de çevirebiliyoruz. Arazi ölçü birimlerini aslında günlük hayatta haberlerde de e, duyuyoruz bazı zamanlar. Mesela orman yangınlarında e, bir arazinin işte iki bin hektarlık alan yandı e, gibi e, sözel olarak ifadelerle duyuyoruz. Peki şimdi bir de bunların biz e, birimlerine bakalım. Yani birbirlerine dönüşümleri neler, birimleri neler? E, biz ormanlık alan, tarla gibi e, arazilerin alanlarını arazi ölçü birimleriyle ölçüyoruz. Bu birimlerde ar, dekar ve hektar olarak e, gösteriliyor. Arazi ölçülerinin temel birimi ar'dır ve biz bunu A harfi ile, yani A sembolü ile gösteriyoruz. Peki bunların birbirlerine dönüşümleri nasıl oluyor? Onlara bakalım. Bizim en üst basamağımızda burada hektarımız var. Bir alt basamağımızda dekarımız var. En alt basamağımızda arımız var. Biz hektarı H, dekarı D, arı A harfiyle gösteriyoruz. Bu birimler birbirlerine çevrilirken aynı uzunluk ölçü birimlerinde olduğu gibi bir alt birime inerken onla çarpılır, bir üst birime çıkarken ona bölünür diyoruz. Burada bilmemiz gereken önemli noktalardan bir tanesi de şurada kutucuk içine aldığım ifade. Dekarı dönüm olarak da biz adlandırabiliyoruz. Bazen sorularda dekar değil de dönüm diye veriyor bize. Kafamız karışmasın, dönüm gördüğümüz zaman biz anlayacağız ki aslında orada dekar demek istiyor. Ya da dekar verip dönüm sorabiliyor. Ee, aslında ikisi aynı ifadeler. Dekarın da dönüm olduğunu bileceğiz. Burada mesela bir hektarın, hemen bakalım, bir hektarı dekara çevirirken ben bir basamak indiğim için biri onla çarpıyorum, on dekar diyorum. Bir hektarı ara çevirirken iki alt birime indiğim için iki defa onla çarpıyorum. Yani yüzle çarptığım için yüz A diyorum. Ya da bir üst birime çevireyim. Yani bir A'yı dekara çevireyim ben burada. Bir üst birime çıktığım için biri ona bölersem bir bölü on daha, yani bir bölü on dekar demiş oluyorum. Yine bir A'yı hektara çevireyim. iki üst birime çıktığım için iki defa yüze bölmüş oluyorum. Yani e, iki defa ona bölmüş oluyorum. Yani yüze bölmüş oluyorum. bir bölü yüz hektar diyoruz.
Şimdi geldik. E, büyük alanlar arazi ölçü birimlerini kullanarak daha küçük sayılarla ifade edilebilir. Yani biz aslında arazi ölçü birimleri ile alan ölçü birimleri arasında bir ilişki kurabiliriz ve bunları da birbirine çevirebiliriz. Bunu yapmamız için de şurada gördüğümüz belli başlı üç tane maddemiz var. Bunları bilmek durumundayız. Yani bir A'nın yani bir arın yüz metrekare, bir dekarın bin metrekare, bir hektarın da on bin metrekare olduğunu bildiğimiz zaman arazi ölçü birimlerini alan ölçü birimlerine ya da alan ölçü birimlerini arazi ölçü birimlerine çevirebiliyoruz. Hemen şurada istenilen birimleri bulalım. Demiş ki bana iki virgül bir hektar kaç dekardır demiş. Şimdi biz hektardan dekara inerken bir alt birime indiğimiz için iki virgül biri onla çarpıyoruz. O da eşittir yirmi bir dekar oluyor. Peki on altı dekarı A'ya çeviriyoruz. Yani on altı dekarı R'a çeviriyoruz. Dekardan R'a bir alt birime iniyorum. O yüzden on altı ile onu çarptığım zaman da yüz altmış A yapıyor. Peki sıfır virgül altı A kaç metrekare? Önce bunun için bir önceki sayfada biz ne görmüştük? bir A'nın yüz metre kare olduğunu söylemiştik. O zaman buradan sıfır virgül altı A'nın kaç metrekare olduğunu bulmak için sıfır virgül altı ile yüzü çarpıyorum ben burada. sıfır virgül altı çarpı yüz diyorum. Bir basamak sağa kaydırırsam virgülden kurtulmuş olacağım. O zaman buradan da bir tane sıfırla sadeleşecek. altmış metrekare geliyor. Peki altmış beş dekar kaç metrekare diyor? Biraz önceki yaptığımız sayfada biz bir dekarın bin metrekare olduğunu söylemiştik. O zaman altmış beş dekar içinde altmış beş ile bini çarparsam şurası da altmış beş bin metrekare olarak elde edilecek diyoruz. Hemen bir diğer örneğimize bakalım. Türkiye'de dört bin dekarlık alana bir bilişim vadisi kurulmak isteniyormuş. Bu bölgeye alanı kırk bin metrekare olan kaç fabrika yapılabileceğini bulalım. Şimdi burada öncelikle bakın birinin ölçü birimi arazi, birinin ölçü birimi metrekare olduğu için alan. Ben o zaman çevireyim birini diğerine. Araziyi alana çevirelim burada. Ne demiştik biraz önce biz? Bir dekarı bin metrekareydi. Ben şuradaki dört bin dekarı metrekareye çevirmek istersem o zaman bir dekar bin metrekare ise dört bin dekar kaç metrekaredir diyorum. Yani dört bin ile bini çarpıyorum. dört bin ile bini çarparsak da dört milyon metrekare oluyor benim tüm alanım. Yani Bilişim Vadisi kurulmak istenen alanım, alanımın tamamı dört milyon metrekare. Peki ben bu bölgeye her birinin alanı kırk bin metrekare olan kaç tane fabrika e, yapabilirim? O yüzden de ben dört milyon metrekareyi kırk bin metrekareye bölüyorum. Sıfırları sadeleştirelim. dört yüz bölü dörtten yüz tane fabrika bu bölgeye yapabiliyormuşum. Hemen bir diğer örneğime bakayım. Türk Kızılay'ı üç hektarlık araziye afetzedeler için her birinin alanı yirmi sekiz metrekare olan bin tane çadır kuracakmış. Bu arazide çadırların dışında kalan bölgenin kaç ar olduğunu bulalım. Burada hektarım da var, metrekarem de var, arım da var. Yani arazi ölçü birimim de var, alan ölçü birimim de var. Arazi ölçü birimimi alan ölçü birimine çevirip en son bunun kaç ar olduğunu da bulmuş olurum. Şimdi önce biz bir hektarın on bin metre kare olduğunu hatırlayalım ki buradan da üç hektarın kaç metrekare yaptığına bakalım. O zaman üç hektarım da on bin ile üçü çarparsam otuz bin metrekare yapıyor. Burası benim e, tüm alanım. Peki ben buradaki alanın e, yirmi sekiz metrekare olan bir tanesinin alanı yirmi sekiz metrekare olan bin tane çadır yapıyormuşum. O zaman çadırların kapladığı toplam alanı bulmak için de yirmi sekiz ile bini çarparsam yirmi sekiz bin metre karelik bir alanımı kaplıyormuş çadırlar. E, toplam alanım otuz bindi. Ben bundan yirmi sekiz bin metrekareyi çıkarırsam geriye kalan boşluğun alanını metrekare cinsinden bulmuş olacağım. Değil mi? Ondan sekiz çıktı. iki sıfır yani iki bin metrekare. Bu benim kalan alanım. Bana bu alanın ama metrekare cinsinden değil ar cinsinden bul demiş. O zaman şöyle diyebilir miyim? bir A yani bir ar yüz metrekare ise iki bin metrekarenin kaç A olduğunu bulmak için o zaman iki bini yüze bölüyorum. O da eşittir yirmi ar diyoruz.
Geldim bir diğer örneğime. Zeynep Hanım alanı iki dönüm olan bahçesinin iki yüz metrekarelik kısmına ev yaptırıp kalan kısmının üçte ikisini ağaçlandırmış. Bahçesinin geriye kalan alanında ise sebze yetiştiriciliği yapacağına göre e, Zeynep Hanım'ın sebze yetiştireceği alanın kaç metrekare olduğunu bulalım demiş. Şimdi burada hemen biraz önce ne demiştik biz? Dönüm, dekar, bunlar aynı şeyler. Soruda verebiliyor. Dönüm yerine biz aslında buranın iki dekar olduğunu bileceğiz. Şimdi buradan dekar, diğeri metrekare birimimin. Dekarı metrekareye çevirelim. Hemen hatırlayalım. Bir dekar bin metrekareydi. O zaman iki dekarımız iki bin metrekare oluyor. Şimdi burada iki bin metrekarenin iki yüz metrekaresinde ben ev yapıyorum. Geriye ne kadarlık bir alanım kalır? iki bin metrekareden iki yüz metrekareyi çıkarırsam bin sekiz yüz metrekarelik bir alanım kalmış oluyor elimde. Bana demiş ki bu kalan kısmın üçte ikisini ağaçlandıralım. Yani bin sekiz yüz metrekarenin üçte ikisini bulacağım. Ne yapıyorum o zaman? bin sekiz yüzü üçe bölüyorum. altı yüz. altı yüzü de iki ile çarpıyorum. bin iki yüz metrekare. Bu da ağaçlandıracağım alan. Ve en son bana soruda geriye kalan kısmında sebze yetiştiriciliği yapılacağını söylemiş. bin sekiz yüz metrekare alanım vardı. bin iki yüz metrekaresine ağaçlandırdım. O zaman bin sekiz yüz metrekareden bin iki yüz metrekareyi çıkarırsam geriye altı yüz metrekarelik bir alanım kalır. O zaman ben ne diyorum bu, bu soru için? Ee, kaç metrekare olduğunu sormuş zaten. O zaman altı yüz metrekarelik bir alanım kalmış oluyor sebze yetiştirmek için diyebiliriz. Hemen bir diğer örneği, yani şu dönüşümleri yapalım. Dönüşümlere bakalım. Burada bir tanesini yapmış, beş hektarın e, kaç dekara eşit olduğunu sormuş. Hektardan dekara bir birim indiğim için e, ben onunla çarpmışım. Şimdi biz on iki dekarı A'ya çeviriyoruz. Dekardan ara bir e, alt birime indiğim için onla çarpıyorum on ikiyi, yani yüz yirmi A yapıyor. Peki bir hektar kaç A? Hektardan A'ya inerken iki alt birime iniyorum. iki defa onla çarpıyorum. Aslında yüzle çarpıyorum demek. bir ile yüzü çarparsam da yüz A oluyor. iki yüz A'nın kaç dönüm olduğunu sormuş. Dönümü hemen siliyorum. Dönümün eşiti olan dekar ifadesini yazıyorum buraya. iki yüz A'yı dekara çeviriyorum. A'dan dekara bir basamak çıktığım için aslında ona bölüyorum. O zaman iki yüzü de ona bölersem yirmi dekar kalacak. Peki on altı dekarı hektara çeviriyorum. Dekardan hektara bir basamak yukarı çıktım. Yani ona böldüm. Yani on altı bölü on. Ondalık sayıya çevirirsem bir virgül altı hektar oluyor. sıfır virgül sıfır on sekiz hektarı dönüme çeviriyorum. Dönüm dediğim dekar. Peki biz hektardan dekara bir basamak aşağı indiğimiz için onla çarpıyorduk. Yani ben sıfır virgül sıfır on sekizi onla çarparsam bir basamak şurası kayacak. Buradaki sıfırla sadeleşecek. Yani sıfır virgül on sekiz dekar olacak. sıfır virgül üç dekarı bu kez hektara çevirmem istenmiş. Dekardan hektara bir basamak yukarı çıktığım için sıfır virgül üçü ona böldüm. Ondalık sayılarda biz virgül, e, virgülden sonraki basamak sayısı fazla olan, e, kısma göre genişletme işlemi yapıyorduk. Burada virgülden sonra bir basamak var. Yani onla genişleteceğim hem payı hem de paydayı. Burası üç olacak. Burası yüz oluyor çarptığım zaman. Bunu da ondalık sayıya çevirirsek sıfır virgül sıfır üç hektar elde ediyorum. bir A'nın kaç metrekare olduğunu söylemiştik. bir A yüz metrekareydi. Burada bizden iki yüz yirmi metrekarenin kaç A olduğunu söylemiş. bir A iki yüz metrekareymiş. bir A yüz metrekareymiş. iki yüz yirmi metrekarenin kaç A olduğunu bulmak için hemen iki yüz yirmiyi yüze bölüyorum. Sıfırlar gitti. yirmi iki bölü on yani iki virgül iki A kalmış oldu. Hemen bir diğer örneğimizle devam edelim. sıfır virgül sekiz dekarın kaç metrekare olduğunu sormuş bize. Hemen bir dekarım bin metre karedir diyorum. Bunu hatırlıyorum. O zaman sıfır virgül sekiz dekarın kaç metrekare olduğunu bulmak için bin ile çarptım. Bir basamak sağa kaydı. Bir tane sıfır burada sadeleşti. O zaman sekiz yüz metrekare geliyor. üç yüz metrekarenin kaç dekar olduğunu sormuş. Bizim bir dekarımız bin metrekareydi. O zaman ben üç yüz metrekareyi bine bölüyorum. Sıfırlar sadeleşti. üç bölü ondan sıfır virgül üç dekardır diyoruz. altmış hektar kaç metrekare diyor. Hemen şunu hatırlayalım. bir hektar on bin metre kareydi. O zaman altmış hektarı bulmak için altmış ile on bini çarpıyorum. Kısa yoldan çarpma, altı ile biri çarptım altı. Yanına kaç tane sıfır varsa o kadar sıfır ekliyorum. dört sıfır burada var. bir sıfır da burada var. beş tane sıfır ekliyorum yani yanına.
O da eşittir altı yüz bin metrekare yapıyor. sıfır virgül sıfır bir hektarın kaç metrekare olduğunu bulalım. bir hektar on bin metrekareydi. O zaman sıfır virgül sıfır bir hektarı bulmak için on bin ile çarpıyorum. Virgülden kurtarmak için iki basamak sağa kaydırmam demek. Buradan iki tane sıfırla sadeleşmesi demekti. O da eşittir yüz metrekare geliyor. yetmiş beş bin metrekare kaç hektardır demiş. Bizim bir hektarımız on bin metrekareydi. O zaman yetmiş beş bin metrekareyi on bine bölüyorum. yetmiş beş bölü on, ondalıklı yazarsak onu yedi virgül beş hektar geliyor. bir kilometre karenin kaç hektar olduğunu sormuş bize. Şimdi burada önce bizim hektarı çevirdiğimiz birim, yani alan ölçü biriminde metrekare. O zaman ben önce kilometre kareyi metrekareye çevireyim. bir kilometre kare bir milyon metre karedir. Peki on bin metrekare bir hektardı. O zaman ben bu ifadenin kaç hektar olduğunu bulmak için on bine bölüyorum. Sıfırlarını sadeleştirdim. O da yüz hektar geliyor. sıfır virgül sekiz kilometre kare kaç hektardır demiş. Biz kilometre kareyi önce yine metrekareye çeviriyoruz. Yani sıfır virgül sekizi ben bir milyonla çarpıyorum. Bir basamak sağa kaydırdığımda virgülden kurtarmış oluyorum. Buradan bir tane sıfır siliyorum. Yani sekiz yüz bin metrekare kaldı. Bunun kaç hektar olduğunu bulmak için de bir hektarımız on bin metrekareydi. Hemen on bine böldüm. seksen hektar kaldı. beş yüz hektarın kaç kilometre kare olduğunu bulalım demiş. Önce ben hektarı metrekareye çevireyim. Metrekareyi de kilometre kareye çevirdiğim zaman bulabilirim. Bir hektarımız bizim on bin metrekareydi. O zaman diyoruz ki beş yüz ile on bini çarptığım zaman ne olacak? beş kere bir beş. Yanına yanlarına sıfır ekliyorum. dört sıfır bunda var. iki sıfır burada var. Toplam altı sıfır. Yani beş milyon metrekareymiş. Peki biz metrekareden kilometre kareye üç üst birime çıkıyoruz. O yüzden üç defa yüze bölüyoruz. Bu sayıyı da üç defa yüze bölmem demek aslında bir milyona bölmem demektir. O zaman sıfırlar sadeleştiği için de beş metrekare kalacak diyoruz.
Hemen şurada iki tane farklı birim verip farklı bir başka birim cinsinden sorunun cevabını istemiş bizden. sekiz virgül üç A'nın ve elli altı bin santimetre kareyi toplayıp metrekare cinsinden elde etmemi istemiş. Şimdi burada sekiz virgül üç A'yı metrekareye çevirelim. bir A yüz metrekareydi. O zaman ben sekiz virgül üçü yüz ile çarparsam bir basamak sağ kayıp virgülden kurtarıyorum. Bir tane sıfırla sadeleşiyor. O zaman sekiz yüz otuz kalıyor burada. Şurası sekiz yüz otuz metrekare artı elli altı bin santimetre kareyi de metrekareye çevireceğim. Santimetre kareden metrekareye biz iki üst birime çıktığımız için iki defa yüze bölüyoruz. Yani ben elli altı bini iki defa yüze bölmem demek aslında on bine bölmem demek. bir, iki, üç, sıfır gitti. elli altı bölü ondan beş virgül altı kaldı. Yani sekiz yüz otuz artı beş virgül altıdan topladığım zaman sekiz yüz otuz beş virgül altı metre kare kalacak. on bin metre kareden de üç dekarı çıkarıp A cinsinden bulmamı istemiş. Hemen hatırlayalım. Yukarıda yazmıştık. bir A yüz metrekareydi. on bin metrekarenin kaç A olduğunu bulmak için hemen şuradaki ifadeyi yüze bölüyorum. yüz kaldı burada. yüz metrekare. Eksi üç dekarı da A'ya çeviriyorum. Dekardan A'ya inerken bir basamak indiğim için üç ile onu çarptım. Bu da otuz A yapıyor. Çıkarırsak yetmiş A olmuş olacak. Geldim bir başka örneğime. Eni iki yüz metre, boyu iki yüz elli metre uzunluğunda olan dikdörtgensel bölge şeklindeki bir tarlanın beşte ikisine buğday, kalanın altıda beşine arpa, geriye kalan alana ise nohut ekiyormuşum. Bana nohut ekilen kısmın kaç dönüm olduğunu söylemiş. Dönüm neydi? Dekar. Bunu da yazalım. Şimdi önce ben tüm alanı bir bulayım metrekare cinsinden. Sonra beşte ikisine buğday ekildi. Buğday ektiğim kısmı bulayım. Arpa ektiğim kısmı bulayım. En son kalanı nohut ektiğim kısmı bulup en son metrekareyi dekara çevireyim. Şimdi tüm alan nedir? Dikdörtgen olduğu için kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani iki yüz çarpı iki yüz elli. O da eşittir. yirmi beş ile ikiyi çarptım önce elli. Yanına bir, iki, üç tane sıfır ekledim. Yani elli bin metrekare benim tüm alanım. Şimdi ben önce elli binin beşte ikisini bir bulayım buğday ektiğim için. Nasıl buluyorum? elli bini beşe bölüyorum. O da eşittir on bin metrekare. on bini de iki ile çarpıyorum şurada.
yirmi bin metre kare. Bu benim buğday ektiğim kısım. Şimdi kalanın altıda beşine arpa ekiyorsam elli bin metrekarelik alanımın yirmi bin metrekaresine ben buğday ektiysem o zaman elli binden yirmi bini çıkardığım zaman otuz bin metrekarelik bir alanım kalıyor. otuz bin metrekarenin de altıda beşini bulacağım arpa ekilen bölümü. O zaman otuz bini altıya bölüp beş ile çarpıyorum. otuz bini altıya böldüm. otuz altıya böldüm. beş. beş bin. beş bin ile de beşi çarptım. O da eşittir yirmi beş bin metre kare. otuz bin metrekarelik alanım vardı. yirmi beş bin metrekaresine de ben arpa ektiysem otuz binden yirmi beş bin metrekareyi çıkarırsam geriye beş bin metrekarelik bir alanım kalıyor. Bu da nohut ekilen kısım. Tamam mı? Yani şu ikisini çıkardım. Şu ikisini çıkardım ve beş bin metrekare buldum nohut için. Bunun bize kaç metrekare cinsinden değil de kaç dekar cinsinden olduğunu istiyor. Bizim bir dekarımız bin metrekareydi. O zaman ben bu sayıyı bine bölersem o da eşittir beş dönüm yapıyor. Hemen bir başka örneğimize bakalım. iki yüz hektar orman arazisinin dörtte üçü yangında kül oluyor. Yanan alan yeniden ağaçlandırılacağına göre kaç metrekarelik alana ağaç dikilecektir demiş. Şimdi önce iki yüz hektarın dörtte üçünü bir bulayım. Yani dörde bölüyorum iki yüzü. Ne geldi buradan? elli. elli ile de üçü çarpıyorum. yüz elli hektarlık kısma ben yeniden ağaç dikecekmişim. Bana bu yüz elli hektarın kaç metrekareye eşit olduğunu istemiş soruda. O zaman bir hektarım on bin metre kare ise yüz elli hektar. O zaman yüz elli ile on bini çarpıyorum. dört sıfır burada vardı. beş sıfır ekliyorum yanına. Yani bir milyon beş yüz bin metre karelik bir alan yapıyor. Hemen bir başka örneğime bakayım. Dikdörtgensel bölge şeklindeki parkın yirmi metre, yirmi metrekaresine havuz, on arlık kısmına yeşil alan, sıfır virgül sekiz arlık kısmına ise oyun alanı yapılarak park tamamlanıyor. Parkın boyu elli beş santimetre ise eni kaç metredir? Şimdi parkın tüm alanı Parkın tüm alanı havuz artı yeşil alan artı oyun alanı. Yani yirmi metrekare artı on ar artı sıfır virgül sekiz ar. Şimdi ben bunların hepsini metrekareye bir çevireyim. Yani on arı da sıfır virgül sekiz arı da metrekareye çeviriyorum. Şimdi bizim için bir ar yüz metrekareydi. Burada on arı bulmak için on ile yüzü çarptım. Şurası bin metrekare geliyor. sıfır virgül sekiz arı da yüzle çarptığım zaman buradan da seksen metrekare geliyor. Bunların hepsini topluyorum. Parkın tüm alanını bulmak için bin artı seksen artı yirmi metrekare de burada vardı. Eşittir. Şu ikisi yüz gelir. bin ile yüzü toplarsak bin yüz metre karelik bir alanım var. Şöyle çizelim. Mesela benim dikdörtgen şeklinde bir parkım varmış. Şu şekilde e, bana bu parkın boyunu elli beş metre vermiş. Eni kaç metredir diyor. Şimdi alanımın tamamı bin yüz metrekare. Bunun eni boyu elli beş metre ise eni kaç e, metredir diyor. Yani bizim için dikdörtgen şeklindeki bir bölgenin alanı eni çarpı boyu değil miydi? O zaman ben burada enini bulmak için tüm alanı yani bin yüzü elli beşe bölüyorum. yüz onun içinde elli beş iki kere var. Bir sıfır da şurada kalıyor. Yani yirmi metredir diyoruz parkın eni için. Hemen bu da son örneğimiz olsun. bir kilometre karelik arazi iki yüz dönümlük parsellere ayrıldığında kaç parsel elde edilir? Şimdi önce buradaki kilometre kareyi ben önce metrekare cinsinden bir bulayım. Kaç metrekareye eşit? Önce şuradaki dönüm yerine de biz dekar yazalım. iki yüz dekarım var elimde. Şimdi bizim için bir kilometre kare üç alt birime iniyorum metrekareye çevirirken, yani bir milyonla çarpıyorum. bir kilometre kare bir milyon metrekare yapıyor. Bu benim tüm arazim. iki yüz dekarlık parseller. Şimdi dekarı da ben metrekare cinsinden yazayım. bir dekar bin metrekareydi. O zaman iki yüz dekar iki yüzde bini çarptım. Hemen buraya beş sıfır atıyorum. iki yüz bin metrekare oluyor. Yani bir milyon metrekarenin içinde kaç tane iki yüz bin metrekare var? Bunu bulmak için bir milyon metrekareyi iki yüz bin metrekareye bölüyorum. Onu ikiye böldüm. Yani beş tane parsele ayırabiliyormuşum. Çocuklar dersimiz burada bitmiştir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.